Nice.
Hayatının varını AD carry ile yok etme. <laughs>
<laughs>
Push alıyorum abi direkt.
Alabilirsiniz. Adam bot side'dan başladı.
Tamam, ben de vuruyorum.
Early gank yeriz bu arada buradan.
Aynen, deneyebilir.
Biz sizin için şuraya falan ward atmanız iyi olabilir.
İkinci wave'de atacağım.
Okey.
Tüp tüp tüp.
Ben top side'ımı alıp bota geleceğim ondan sonra.
Tamam. Ben öndeki 2 milyon alacağım abi.
Gank yapalım.
Top'a bakayım mı 3 level'da, ne diyorsun? Okey, bakmadım o zaman.
Peki.
Tamam.
Biz
Ama bu top jungle'ında şu anda.
Bir şey denemeyeceğiz diye ben çalıdan oynamıyorum.
Adam top scuttle'ı oynayacak. Ben bottakini oynayacağım.
Tamam.
O ne lan öyle? <laughs>
Ha, buraya pushlayalım, ben bir CC atmaya gideyim şeye.
Hazır.
Katıl.
Tata git sen.
Ama top side'ında %100.
Tamam, bekle, CC atayım, katmıyorum.
Bu kaçmaya başladı bir anda. Bir yerden bir kol geldi.
Gördüler beni. Şuraya bakıyor olabilir ama ben burayı bir çekeceğim.
Evet, orada bir yerde büyük ihtimal.
Buradaysa fight bakabiliriz aslında.
Evet.
Göstererek
Ah,
Ona W'na
gidiyorum ben.
vuramadım.
vurabilirdin sanki ya.
Tamam, bunu al.
Vurmayacağın gibi düşündüm abi ya. Manyak.
Tamam, bir dahakine söylerim, problem değil.
Ben şu top'taki iki kampımı alıp base atmak istiyorum şu an.
Tamam.
Ama top side'da ama o da base atmak zorunda.
Kanka wave'i resetlemen lazım da.
Tamam. Bu kampı alıp arkana gelebilirim direkt. Şunu alıp hemen arkana koşacağım.
Pushladım ben burayı.
Okeysin sanırım ya.
Galiba okey.
Ben base atıyorum.
Tamam ama
Ama botta mı?
İyi 3 CS almış.
base attı bot side'ında şu an.
Tamam, benim vardım yok.
Şu iki kampa bu ikisini alacak.
Ben wardlayacağım da bu wave böyle kalmamalı.
Tamam.
Ben base'den bota geliyorum şu an.
E atacağım buraya. Tamam.
Geliyor.
Amma çiçeği açtı.
Şurada mı?
Evet.
Tamam.
Kamyon wave'inde basic'teyim. Ben sıfır manayım ama.
Tamam.
Potum yok ya. Pushlamama yardım lazım.
Abi istiyorsan base attık gibi yapalım.
Ben ama olabilir.
Pushlasınlar sonra biz pushlayıp base atalım.
Okey. Ama
Veya geliyor buraya.
Bakabilirim istiyorsan ama gördüler.
Pushlayalım ya.
Gördüler abi.
Ha tamam.
Ama yakınsa kaybediyoruz şu an 2 ve 2 muhtemelen.
Ama golemde yüksek ihtimal.
Bence şu an top side'ına doğru çıkıyor.
Öyle mi?
pushlamayalım.
Okay.
Freezeleyecek.
Gelebilirim şu an.
Bu öndekini alacağım ben.
Hı.
Ben önce alt olacağım bu arada. Burada 2 ve 2'yi zorlayabiliriz.
Abi, çıkalım mı direkt?
Ama W'm 10 saniye. Şurada ward var. Pushlayalım direkt. Gel direkt, almıyor onları. Ben 6 olacağım zaten. Tamam, onu ben alacağım.
Vurdum bunu abi.
Güzel, teşekkür ederim. Base atıp geliyorum.
Ne şu an Drake'e başlama ihtimalim var bu arada. Amumu top side'de şu an.
Adamın Wukong'un tipisi yok, benim tipim var.
Top side'da Amumu, dikkat et. Ben Drake'e başlayacağım şu an.
Tamam, başla.
Çünkü bana yürüyebilir.
Tamam bizde push var.
Ben başladım buna.
Tamam, atmayacağım. Neyse tamam.
Tamam bir wave daha pushluyoruz biz.
Pushlayabilirsiniz.
Bir tık sıkıntı bir yerde wave ama.
O Amumu'yu hiç görmemişiz lan daha. Bu ne?
Bana yürüyebilir misiniz bu arada?
Nereye?
Yürüyoruz.
Hazır gelebilir mi?
Yürüyün yürüyün.
Tamam abi 4 tane minyonu feda edeceğiz. 3 veya.
Bak hazır geliyor. Bana bakacak.
Geldim geldim geldim.
Güzel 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 güzel.
Aldım ben bunu. Fight.
Çıkalım bence.
Flash'ını aldım ben.
Bu
Tamam, o da.
Çık çık. Çıkın çıkın.
Şuna var mı CC'sin?
my bad oldu. Geldim.
CC var.
Tamam. Adamlar bakmak istiyor sanırım.
Çıkalım ya. Amumu gelirse kaybederiz.
Aynen çıkalım.
Çok iyisin be.
Çok güzel.
Helal, bravo.
Helal.
Bota dair bakma ihtimalleri var ama çok düşük.
Yaşarız ya bence.
Bence de yaşarsın. Canını full atamazlar.
Aynen.
Topside'da ward'u yok. Şu an bir tane deneyebiliriz. Ultisi yokken.
Red alıp öyle bakabilirim. Evet, görüyoruz.
Amumu'yu gördük. Tamam, red'i al, ondan sonra yapalım. 6 level Amumu.
Bota bakacak bu arada ama sanırım bot da yine dive'a yürüyor. TP'miz de yok.
Blitz'in Q'su yok.
Şuraya ward'unuz var mı?
Attım.
Bence mid'e bakmayayım ya şu an.
Tamam.
Ama görmüyoruz.
Sıkıntı yok.
Bize bir <laughs> rahatlatma bir şey olabilir ya. Base atmamız için.
Evet, base atmanız lazım da base atıp öyle bakabilirim ben de şu an top side'dayım.
Okey.
Ya ama şu ana kadar gelmediyse gelmeyecektir bu arada bota, ona eminim.
Ben bir Blue'umuza ward atayım.
Burada flash yok, ultisi yok bunun.
Aldım
Benim
Şuraya gel.
onu.
ultim.
Ne alaka ya?
Onu aldım.
Buraya gel.
O seni alır.
Pushlamamız lazım.
Blitz yok, Blitz yok. Blitz yok.
Tamam, adamın wave'i kötü kanka. Bunu acı çektirebiliriz
Base attım. Base
Azir'in manası az.
burada.
Bir şey yapmak istiyorsak Azir'in manası az.
çıkıyorum top'a. Fightlasana.
Ama Amma'ya bekliyor gibi. Amma'ya bekliyor gibi. Evet, Amma geliyor.
Amumu top, Amumu top, Amumu top, Amumu top.
Blitz yok, dikkat edin.
Ulti attım ben. Oynayabiliriz belki çıkışımda.
Çıkın onu alıp bence. Çık sen çık Kayn. Şey Azir geliyor, Azir geliyor.
Çalışıyorum.
Çıkacağım ben. Sen çıkabiliyor musun?
Tamam. Kay. Ben kaçamayacağım.
Çıkabiliyor musunuz oradan? Ben geliyorum ama Amumu da geliyor. Kaybederiz burayı.
Ultiyi ben tanklayabilsem daha iyi olur. Olmadı.
Okay.
Ward var burada.
Koşuyorum bota.
Wukong'un 7 saniye.
Ashe'in heal yok bu arada.
Ultisi de yok.
Ultisi yok. Bu da yok. Flash'ın time'ını alacağım ben.
Evet.
Blitz'i deneyin bu arada Nautilus varken. O flash'ı yok.
Amumu'yu bayağıdır görmüyoruz. Top'a deneyebilir kanka. Dikkat et.
Azir güçlendi biraz. 40 saniye ultim.
Onu alsana. Okey. SS bot. Buraya yazı pushlayalım.
Tamam, buraya pushladıktan sonra kontrol ward'ına gideceğim ben.
Çok rahat oynuyor. Bunu bir zorlamamız lazım bu arada.
Blitz yok.
Evet. Amumu'yu hiç görmüyoruz ya. Bence 2 ve 2'miz o kadar güçlü değil. O yüzden ya Amumu'yu görsem direkt deneyebilirim de.
Tamam, farmına bakalım. Mid SS Herald'da olabilirler. Top dikkat.
Tamam. Bot lane botta.
Blue aldı.
Blitz yürüyor.
Evet, top'a bakabilirim. Double
Yok.
Azir güçlü şu an, bayağı çok vuruyor bana.
Bakıyorum.
Geliyorum top'a doğru.
Dene dene. Gel kanka, at ultini.
Amumu geliyor, ben de geliyorum.
Azir de yürüyor galiba oraya.
Nautilus koşabilecek mi?
İyiyiz ya.
Geldim geldim
Koşuyorum.
Buna oynarız oynarız.
geldim. Flash'ı var mı?
Flash'ı var sanırım.
Azir gelecek, dikkat dikkat.
Azir geliyor. Blitz
Şimdi yok.
Flash atamadım.
benden daha önce gelecek.
Tamam, Blitz'in flash'ı yok.
Flash'ını attı Amumu.
Blitz'e dönebiliriz bir anda. Nautilus gelecek. Bu hook'a dikkat et.
Tamam.
Hook yok. Şuraya gidelim.
Herald deneyebilir miyiz?
Gel duvardan gel. Şuraya gel şuraya. Gir gir gir.
Top'a dikkat et.
Şuraya gir.
Ben de geliyorum. Flash yok.
Flash'ı yok, öldür bunu.
Ulti basmıyorum.
Tamam basma.
Hazır tarafta.
Ben aldım bunu. Güzel, bravo.
İyisiniz böyle.
Azir top'ta sıkıntı yok. Herald'ı al bence.
Evet, başlayacağım.
Herald oynayabiliriz.
Ama da
Tamam.
Şimdi ben alayım.
base'den Drake'e yürüyecek sanırım. Azir'e bakamaz mıyız?
O ne? Ultim yok.
Bakarım ben.
Biraz güçlü, dikkat edin.
Ben hızlı
Tamam.
Aslında biraz olabilir gibi sanki.
oynayalım. Yo yo. Wukong ulti yok.
Gerçi bu konu yok.
Ulti yok.
Ben
Okeyiz ya.
Aynen.
bir şey diyeceğim. Base atsam alır mısınız?
Al al at at.
Blitz'i şey Ashe ulti attı, Ashe ulti attı, Ashe ulti attı.
Tanklayamadım.
Nereye attı?
Geliyorum. Fight istiyorlar. Fight istiyorlar.
Yok, tutamadım onu.
Ben çıkmaya bakın, çıkmaya bakın. Burayı kaybederiz.
Burası riskli biraz. Aynen.
Tamam, beni bırak, beni bırak. Ben
Çık çık çık.
Bence playable.
Tamam fight.
trolledim flash'ı ya.
Bence playable.
Okey.
Ashe de yürüyor. Ben gelemiyorum.
Azir'e
Ignite'ı bıraktım son anda.
flash attım.
Abi ciddi hook mu yedim ya?
Tank de burada ya.
Ashe de geliyor, Ashe de geliyor. Bak ben gelemem oraya.
Hmm.
Yok. Çık çık çık.
Herald'a başlamamalıyım sanırım.
Çok yavaş aldık ya Herald'ı, şaşırdım. Abi hook çok bozdu ultim ya. Hook yedim random. Hook var. Flash'ı yok. Lol. <laughs>
Orası bir tık benim hatam oldu ya. Flash'ımı çok saçma harcadım.
Sorun değil.
Sıkıntı yok. Jhin solo XP aldı baya. Ben bir de TP koyacağım.
Amumu ve Azir biraz güçlü. Sıkıntı olabilir bu oyun. Biraz daha
Evet,
TP geldi bot lane'e.
beklerseniz abi.
Amumu çok iyi. Şşş. O Azir. Azir'i deneyin istiyorsanız. Ultisi falan yok.
Gel Nautilus. Gel Nautilus.
Geliyorum. Ultim yok benim ama.
Pusun şu ot daha mantıklı gibi. Söyleyeyim.
Çok iyi.
O istiyor burayı ya.
Çok iyi. Aha.
Ultisi yok. Direkt kesersiniz bence.
Güzel.
Önüne geçmeye çalışın.
Ha,
Çok iyi.
Geçtim.
Vur sana bir tane.
fail'ı da güzel.
Bir tane vur. Bir tane vur. Tamam öldü.
Nice. Bravo.
Çok iyi.
Drake.
Katı alıyorum. Başlayın, direkt yapalım.
Ashe'in manası yok.
Kim var benim?
Tamam, Drake'e başla, biz geldik.
Tamam, başlayacağım.
Geldim ben, vurladım direkt.
Ben de gelirim.
Kontrol ward'ını kesiyoruz.
Wukong TP'si var. Dikkatli oynayın.
Tamam.
Alamazlar ya. Azirleri öyle.
Evet, bunu aldık direkt. Infernal ya da şey çıkıyor.
Birisi Urkun'a dikkat burada.
Evet.
Tamam. Ashe'ye attı.
Mercek atabilirim oraya. Okey gördüm.
Ben tehlikedeyim şu an. Problem yok. Kuleyi alabilirler ama gelip. Evet, geliyorlar.
Wukong almaya dikkat.
Evet.
Top'ta fight oluyorsa TP atacağım.
Yo yo yo. Okey.
Tamam, mid'i verdik bu arada.
Bence bir vermeyip yani gerçi belki evet, bir şey yapamayız ona.
Sıkıntı yok. Hayır hayır, geç kaldık.
Evet.
Ama top side'da.
Oradan da Herald da yürüyecek.
Çok değerli değil ya Herald artık.
Evet, dakika 14'ü geçti zaten. Oradan top'ı yürüyebilirler bu arada şu an.
Bana da öyle geliyor.
Şurası tehlikeli.
Bak aynen.
Wardladım burayı.
TP'm var bu arada her zaman.
Benim de TP'm var bu arada.
Oraya bir kontrol ward atabilirim.
Bence buraya gelelim bu arada.
Malphite kule alsın, bir bekleyin. Acele etmeyelim. Başladı onlar ya, sal sal.
Aldılar ya.
Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim şurada.
Tamam.
Aynen, top'ta fight olabilir bak.
Tamam.
TP'lerimiz var.
Bak bak. Abi
Allah.
Oy.
çok çok çıkmaya bak.
Yine yapılabilir, yapılabilir yine.
Attım TP'ye. TP attım. Oynayalım oynayalım. Winnable winnable
Oyna
Oynuyorum, oynuyorum,
winnable.
oyna.
oynuyorum.
Geliyoruz, geliyoruz.
Kronometre bastım.
Wukong'dayım.
Azir gelecek ona göre.
Kong öldür. Kong öldür. Ashe'e bak.
Wukong öldü.
Ashe'e bak. Tam flash.
Çok güzel flash'ını aldık. Tamam, kestik onu. Çok güzel.
Buna da var mı?
Buna gel, buna gel, buna gel, buna gel, buna gel.
Azir orada ama geliyorum. Geliyorum.
Flash yok.
Geliyorum ben de geliyorum ben de geliyorum.
Flash yok.
Biz bence top kuleyi alalım.
Slow'um var, slow'um var, slow'um var, slow'um var.
Flash'ı olabilir, emin değilim.
Devam. Devam. Bence kesebiliyorsanız kesin.
W atacağım da range bekliyorum. Attım.
<laughs> Blue var, karşı blue.
Tamam.
Güzel, bravo.
Blue isteyen var mı? Ben alayım mı?
Sen al istiyorsun.
Ben top'u pushluyorum.
Ben alsam daha iyi.
Tamam.
Ben top pushladım ama güzel.
Topa ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Burada pink var.
Tamam.
Ben base'ledim, ben base'ledim.
Şey de var. Yengeç de var.
Wukong TP'sini.
Bence top'a vurmayın. Base at.
Vurma vurma, base
Tamam.
Salın base.
daha mantıklı.
Tamam.
Wukong TP'si var. Wukong TP'si.
Tamam. Flash yok ya bu fight.
Kraker yok.
Benim bir saniye flash'im geliyor. Fight'ta kafasına atlayacağım, bir şey yapamayacak hiç zaten.
Gördüler bizi.
Amumu flash'ı da yok galiba.
Evet, Amumu da flash at.
Azir'i görmüyoruz. Amumu'yu görmüyoruz. Dikkat biraz.
Aynen. Ben bir tek bota
Tamam.
Oh!
overlamaya gidiyorum.
Ben Blitz'e çok vuruyorum.
Blue'umuz duruyor. Blue'umuz duruyor. Blitz'te item yok bu arada.
Top'a dikkat et.
Ne, Ammu'yu gördük. Ammu'yu gördük.
Bottalar. Herald bastı. Sıkıntı.
Alamazlar bu arada. Oynarız oraya.
Move'luyorum, ben de move'ladım.
Evet, vuramıyorlar. Vazgeçtiler şu an.
Ama beni gördüler. Blitz de move'luyor.
Evet, Blitz de move'luyor.
Tam alamayacaklar ya kuleyi.
Nice.
Kayn bakar mıyız buradan şu totemi temizleme?
Azir yok ama TP'si var.
Buradan mı?
4v5 olacak arkadaşlar.
Burada.
4v5 olacak.
Ping yokken şu an fight atmanın bir anlamı yok.
Aynen. Ben top'ı iteceğim. Geliyorum. Ben move'luyorum.
Evet, top'ı ittirip gelmesi lazım. Dikkat edin.
Tamam, ben base'liyorum.
Geliyorum.
Ward alıp geleceğim.
Ama şuradan dikkat et oradan yürümeye.
Tamam, ward alıp geliyorum, beni bekleyin.
Mid dikkat et bak, buralarda olabilirler.
Tamam. Ben şöyle bir E açtım.
Ben reset alıp gelirim hatta.
Amumu middeydi abi.
Ashe ulti deneyebilir.
Kontrollü bura.
Top tower'ı sal ya. Direkt down önemli.
Aynen salacağım direkt, daha önemli.
Ben şu push'a yardım edeyim.
Alırım ben orayı ya, sen oyalanma. Al kamyonu abicim.
Şimdi beraber şurayı deyip girebiliriz.
Aldım.
Okey. Güzel call. Ashe'in flash'ı yok.
Mid push'unu almaya çalışacağım.
Bak girdim ben buraya.
Tamam, mid'i pushlayıp yapalım.
Beni kesemezler.
Mid'i pushlayıp.
Bana bir şey yapamazlar. Devam edebiliriz.
Tamam. Sende de Zhonya yok. Tamam, kullanmışsın.
Yok, benim Zhonya bitti.
Tamam, Drake 30. Şuraya da girelim.
Direkt direkt. Drake'e girelim.
Buraya move'ladım.
Var mı Sweeper'ın ya da Ward'un? Hazır top'tan devam ediyor bu arada.
Tamam,
Devam ediyor muyuz oraya?
Top.
Drake'i saldılar. Evet, Drake'i alacağız.
Top'ı alacak da biz de Drake'i alacağız.
20 saniye. Bir wave.
Bizim için bayağı worth bence.
Şimdi bir wave daha pushlamak lazım da.
Bence de.
Evet. Bakabiliriz tekrar bir de bu arada.
Red falan da çıkıyor. Azir'i salalım bence top'ta takılsın.
Bence direkt başlayın.
Evet, Azir ignore değil.
Direkt başlayın siz bence.
Direkt başlayacağım ben. Ben direkt başlayacağım. Hiçbirini görmüyoruz. Hepsi top side'da bak. Şuradan engage yiyebilirsiniz. Dikkat edin.
Top'ta hepsi saldılar.
Tamam, base atsanıza. Base atın, ben bunu sola alırım.
Tamam.
Adamlar inhibitor çalışıyor.
Ulti koyacağım. Alamazlar. Alamazlar alamazlar.
Baksanıza.
Ulti koyacağım direkt.
Yetiştik ya, yetiştik.
Ben buna girmemeliydim ya.
Aldılar.
Tam
Tam inhibitörü alsınlar bu arada.
Almazlar yine bir ya.
Denemeyecek.
savaşamaz mıyız ya? 4.
Hayır hayır, savaşamayız.
300.
Şu an Drake'i aldık yani. Trade okey gayet bence.
Okay.
Kayn etrafında oynayalım yine ya. Çok güçlü.
Tamam.
Bana gelebilirler.
Yaklaşıyorum sana doğru ama zor fightlamamız.
Bot side'da sıfır vision'lar. Şu an bir catch yapabiliriz. Tam şu an.
Aslında mid kuleyi
Bu arada
Base'den red'e falan bakacaklar.
alabilirmişiz ya.
adamlarda Amumu ve Azir var. Baron'u sürekli ward'u tutmamız lazım.
Tamam.
Adamların Baron'u çok hızlı yani. Direkt görmediğimiz an yapabiliyor olabilirler.
Doğru.
Azir farmlıyor. Mid'i alalım bence şu an.
Tamam. Yürüyorum ben.
Ben face check atıyorum buraya.
Yürüyorum. Blitzcrank'in flash'ı yok.
Dürtüyorum bunu.
TP'mi atmış. TP'mi atmış.
Devam
Mid'de
Ashe biraz daha ileri
edebiliriz.
dikkatli olun.
çıkarsa deneyebilirim.
Ben yürüyorum bir de. Bir de yürüyorum ben.
Denesene. Şu arkayı çekiyorum. Bakabiliriz bu. Kuleye vurun.
Deneyebiliriz, deneyebiliriz.
Kuleye vuralım.
Yavaş.
Kuleye vuralım.
Yavaş, dikkat buna.
Biraz
Tamam,
Çok iyi.
Güzel.
çekemez.
Güzel. Çok iyi bu abi.
Çok güzel, çok güzel.
Böyle böyle.
Son
Bravo.
Çok iyi.
Bota inelim.
sonraki wave'de alacağız kuleyi.
Gel Kayn. Bota inelim.
Bence bu kuleye bakalım.
Wukong'da TP var. Tamam, sen kuleye bak, ben bakayım.
Kuleye bakın.
Azir çok kasmaya başladı.
Burası vardı, burası vardı.
Ben şu red'i alacağım ya.
Şu an değil.
Wukong yürüyor buradan.
Deneyecek Wukong. Geliyor.
Evet. Şu an vuramayız kuleye.
Tamam, ben bir reset alıyorum o zaman hızlıca.
Galiba bizim red'e mi geliyorlar, bana mı öyle geliyor?
Yok sanırım. Oraya giremezler ya.
Sanmıyorum. Tiplerimiz dolmak üzere.
Ben ward almaya gidiyorum.
Şey,
Allah. Burası wardlı.
Baron'a ward lazım dediğim gibi.
Kontrol ward'ı atacağım. Geliyorum.
Ben gidiyorum wardlamaya.
Şurası dikkat.
Bu arada mid'e bakabiliriz Ashe'in flash yokken.
Yürüyorum, yürüyorum.
Normal ward'ın varsa sen atsana.
Ultim var.
Bence mid'e bakalım. Mid'e bakalım.
Beni görmüyorlar. Buraya ulti açarsam bakabilirim. Açsana.
Flash'ı doldu mu?
Blitz'in flash'ı geldi.
Dolmamış olabilir.
Blitz'in flash'ı geldi.
Eşin olmaması lazım. Dene dene.
Flash atmak istemiyorum ben. Bence bir pushlayıp kuleye bakalım.
Tamam.
Canı azken
Pushlayıp deneyelim.
Çıkalım, play alalım.
Tamam, bayağı dürtüldüler.
gayet iyi bence. Devam edin bir de.
Tamam dur.
Bu arada ardından play de yapabiliriz.
Aynen durmaya devam ederlerse.
Bana girdiler de problem yok, problem yok.
Aha.
Bakabiliriz bu arada. Fightlanabilir bura. TP
Hazır TP, hazır TP attı, hazır TP attı.
Abi ben pis bir yerde kaldım.
Çıkalım, çıkalım.
çıkmaya bak.
Tamam tamam. Cinle grup olalım.
Çekebilirim.
Bu arada
Gerek yok gibi ya.
Gerek yok bence.
Ashe ultim var.
Ha,
Ashe ultim var. Ashe ultim var. Ama oynamayalım değil mi? Tamam.
Bence base atalım.
tamam.
Drake'e 2 dakika var.
Bence de base atalım.
Aynen. İyi uzattık şey direkt için. Güzel.
Başlamış olabilirler. Görmüyorum.
Mid'den girelim. Mid'i ittirip öyle girelim.
Bak şu an Farsight'ımız var mı?
Yapıyor olabilirler.
Fight bakıyorlar. Fight var. Fight var. TP var mı?
Oynadım, oynadım, oynadım.
Eşin ultisi yok, eşin ultisi yok.
Buna bakabiliriz.
Ben arkaya gidiyorum.
Tamam, yavaş yavaş yavaş.
Hazır değilim. Hazır değilim. Devam edin.
Güzel bu, güzel bu, güzel bu.
Ben arkada ölmeyeceğim.
Ben devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum.
Kayn teksin, Kayn teksin.
Tamam. Ben ölmem. Ölmem. Ölmem.
Şuraya, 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 şuraya.
Çok güzel. Bu arkası çok güzel. Arkası çok güzel.
Devam edin buna da.
Tamam, baron alalım.
Flash yok, flash yok. Aldık Baron. Tamam, Drake'e de yetişiriz. Güzel.
Tamam al bunu.
Ashe flash.
Çok güzel komboydu be.
Item çok güçlü abi. Allah belasını versin ya.
Yok canım, dengeli oynuyor, öyle şeyler diyorsun. Allah Allah.
Aynen.
Yo ya.
Peki bir dakika, ben niye 4K vurdum Baron'a?
Ben aleve koşuyorum. Ben aleve koşuyorum.
Kanka gün ateşi bozuk bozuk. Onu sorgulama. <laughs>
Ben buna smite atmayacağım bu arada.
Tamam.
Bence bunu bırakmak istemeyecekler.
Tamam, ben top açıyorum.
Oynayabilirler buraya.
Yo yo, Amumu botta.
Bence bu Evet ama bence yine de deneyebilirler.
Yetişemezler.
Çünkü verirler.
Ya denemek isterlerse ben tutarım.
Çekeyim biraz. Çekelim. Çek çek çek.
En fazla ölürüm yani.
Çünkü
Sıkıntı yok.
İki kişi deneyebilirler.
verirlerse oyun bitecek
İki kişi deneyebilirler anca.
Bence YOLO deneyecekler ama.
Dene dene, al al. Pardon.
Bana da öyle geliyor da. Saldılar sanırım.
Sağ ol sağ ol.
Çok iyi. Beraber base'i koyup buradalar. Ama burada olabilir.
Ben base'e gittim, bak dikkat edin.
Okey.
Tamam.
Evet, Jhin yok, Jhin yok, Jhin yok. Kaçınalım fight'tan. Mid'i pushlayalım. Jhin gelene kadar aggro'yu
Baron bitti.
Yani kullanamadık.
devam ettirelim.
Hiçbir türlü.
Burada. Benim 40 saniye yine şey 30 saniye yine flash'ım geliyor.
Abi direkt fight yapsak kazanıyoruz. Bence
Bak bak bak.
Bana vuramıyor zaten de.
Bu arada Azirleri varken CG yapabilir mi sizce?
Tamam.
Çok wave clear'ı yok mu?
Yaparız.
Bence şuraya play bakabiliriz.
Mid'e engage bak.
Denemek istiyor. Aman.
Oo öldü.
Yine de kazanılabilir gibi.
Yavaş oynayacağım ben buraya. Engage atmıyorum öyle.
Tamam yavaş oynayın, yavaş oynayın abi. Tam öldü, çok güzel.
Çok iyi.
Zhonya'm yok ya.
Azir'e bakıyorum. Çektim.
Ama ulti yok bu arada.
Tüh ya, keşke Azir atsaydım.
Flash'ım geliyor, Azir'i tutabilirim.
Tamam. Tamam.
Yaklaşırsa.
Azir atsaydım ölmüştü.
İnhibitör.
Yaklaştım.
Bu arada ah
Ay minyonunu ya.
Ne?
benim tipim var.
Enti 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 enti.
Benim tipim var. Çok iyi. Aldın onu. Kaan'a şey, ya, Kaan. Tamam güzel.
Buna bakarım, buna da, buna da. Ben bu konu.
Tamam, başka kimse gelmiyor, oynayın. On
Bu ne oğlum?
Çok iyi.
fight'ın ortasında double atmasana.
Tipim var.
Dibimdeydi diye ya.
Alalım bu kuleyi. Devam edebiliriz.
Minyonun zamanlaması çok güzel ya.
Şey, Malphite TP'miz var.
TP'miz var.
Şurada Zhonya'm olsa süper olacaktı da girmedim ya.
Direkt oynayabiliriz. Ultim var. Ultim var.
Oynuyorum. Amumu'ya bakın.
Oo.
Öldü ama o.
Buna bakıyorum.
Kim vurdu lan öyle?
Muhtemelen ben vurmuş olabilirim ama.
Ben ya.
Buna bak, buna bak, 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 bak.
Bence bak.
Kanka dayanın.
Bak.
Bana güven.
Eşi kes.
<laughs>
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 Buna bak o zaman.
Adam kule tanklayarak eşi kesti ya.
Tamam bitti oyun. <laughs>
Sıkıntı yok.
Minyon da çıka çıka.
Bakayım öbür maça bitmiş mi?
Bu oyun most damage bende değildir ya.
Bendedir bence. Ne diyorsun?
Bende abi lol.
Bakalım.
Bu oyun bozuk.
Yo. Aa sendeymiş.
Bende.
Şimdi kimle oynuyoruz?
<laughs>
Thaldrin'in takımıyla.
Kaldırınlar.
Thaldrin niye yayında? Ha, yayında, tamam. Hala oynuyorlar. Dakika 26. İyi, isteyen kod falan da alsın, aynen mola verelim biz bitene
Ben bir lavaboya gidiyorum.
Tamamdır.
kadar. Çok eşit geçiyor chat, birlikte izleyelim biz de. Bu ne?
Yemek alayım geleyim ya.